Bu tarih ile birlikte Türk milleti kendi makus talihini tersine döndürmeye başlayarak esaret altında var olunamayacağını ve kutsal vatan topraklarımızın ilelebet işgal edilemeyeceğini tüm dünyaya haykırmıştır. Binlerce şehit vererek sıkıntı ve yokluklar içinde büyük özverilerle kurulan Türkiye Cumhuriyeti sizlere emanettir. Bu değerli emaneti yaşatmak ve sonsuza kadar korumak, gelecek kuşaklara en iyi şekilde aktarmak en başta gelen görev ve sorumluluğumuzdur.
on dokuz Mayıs sadece Türk Milli Kurtuluş Hareketi'nin başlangıcı değil, yeni Türk Devleti'nin de çağdaş değerlerle milletler ailesi içerisinde yerini almasının adıdır. Türk genci, Türk istiklali ve Türk Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçisi, bugün ve yarınların tek ve en büyük güvencesidir. Sevgili gençler, siz Türkiye istiklal aşkını veren Kara Fatmaların, Nene Hatunların, Yalnız Efe'lerin, siz ya istiklal ya ölüm diyen Antepli Şahinlerin, Sütçü İmamların, Seyit Onbaşıların, siz tarihi tarih yapan Barbarosların, Ulubatlı Hasanların, Atatürklerin soyundansınız.
Amfiteyatroda gerçekleşecek olan etkinliklerin birkaçını ben burada söylemek istiyorum. Atakürk Kupası eskrim müsabakaları, tekvando gösterileri, hediye ağacı, hemsbol, bocce, ebru, ney, mangala, robot gösterisi, hat sanatı ve kara kalem. Törenimiz burada bitmiştir. Arz ederim.
Üç yıldır bir yönetmelik çıkardılar. Bu yönetmelikte dört tane ulusal bayramlarımızda ulusal bayramlarımızın gelecek kuşakların toplumun hafızasından silinmesi için ellerinden gelen yap-, ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Üç dakikalık, beş dakikalık resmi törenlerle ulusal bayramlarımızı geçiştirmeye çalışıyorlar. En büyük ulusal bayramlarımız on dokuz Mayıs'tır, yirmi üç Nisan'dır, yirmi dokuz, otuz Ağustos'tur, yirmi dokuz Ekim'de de Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla taçlanmasıdır. Dört tane ulusal bayramımız var. Milli değerlerimize, ulusal değerlerimize üç yıldan beri bir tek biz sahip çıkıyoruz. Anlı şanlı milliyetçilerimizi ne yazık ki bu ulusal bayramlarımızın hiçbirisini de görmedik burada. Bu içimizi acıtıyor. Türkiye Cumhuriyeti.